Belki sana hayallerinin bir gün gerçekleşeceğini, işte başarıya ulaşacağını, hayatında her şeyin üstesinden gelebileceğini söyleyebilirdim. Belki sana hiç acı çekmeyeceğini söyleyebilirdim. Belki sana hayata pozitif bak, hep gülümse, her şey gelip geçer de diyebilirdim. Ama bunları duymak sana gerçekten bir şey kazandırır mıydı? Bu tür cümleleri her yerde duyuyorsun aslında. Hayatta güçlü ol, korkusuz ol, daha güçlü bir sen yarat gibi o motivasyonel sözlerle her yerde karşılaşıyorsun. Ama bunları duymak sen de bir şeyleri tek başına değiştiremez. Çünkü bunlar biraz da pembe bir gözlük takıp hayatın sadece o olumlu yanlarını görmeni sağlar. Gerçek hayattaysa hepimizin bildiği üzere işler biraz daha farklı yürür. Hayatta bir sorunun olduğu zaman oraya pembe gözlüklerle bakamazsın. Sevgilinle kavga ettiğinde mesela orada iyi hissedemezsin. Biriyle tartıştığında da mutlu olamazsın veya acı çekerken kendini güçlü hissedemezsin. Ama hayatında bir şeyleri gerçekten değiştirmek istiyorsan daha anlamlı ve daha gerçekçi bir bakış açısı kazanabilirsin. Hayata bazen kendi gözlüklerimizle bakıyoruz. Birçok şeyi olmasını istediğimiz şekilde görüyoruz ve bu bizim aslında kısa süre içinde iyi hissetmemizi sağlıyor. Ama gerçek sorunun çözümü asla bu değil. Çünkü öte yandan birçok şeyin gerçekliğini örtbas ediyoruz. Dolayısıyla kalıcı bir değişim için daha anlamlı şekilde hayata bakmaya ihtiyacımız var. Şimdi sana hayatını değiştirmek için gerçekten çok fayda sağlayacak beş farklı bakış açısından bahsedeceğim. İlk bakış açısı aslında insan olmanın doğasıyla ilgili. Kusurlarımız ve bencilliğimiz. İnsanlarla ilgili bu iki durumu kabul etmen gerekiyor bir noktada. Doğamız gereği biz insanlar kusurlu canlılarız. Hepimizin o doğuştan gelen dürtülerimizle hareket etme eğilimi var. Bu dürtüler de genellikle kendimizi hep iyi hissettiren şeyler olur. Ama bize iyi hissettiren şeyler her zaman yapıcı etkileri olan şeyler de olmuyor. Sadece içinde bulunduğumuz o anı kurtarmamızı sağlıyor. Mesela yalan söylemek, işte oyun oynarken hile yapmak. Ve herkes, dünyadaki herkes bunları yapmasına rağmen de yapma nedeni için kendini inandıracak sürekli mantıklı yanıtlar üretiyor. Mesela borcunu ödeyeceğin tarihte ödemedin diyelim. Cebinde paran olmasına rağmen dışarıya çıkıp eğlenmeyi tercih ettin. Ve kendine şunu söyledin. Ama onun zaten çok da fazla böyle acil bir ihtiyacı yoktu. Veya arkadaşların oyun oynarken hile yaptın ama bunun için o an seni güçlü hissettiren masum bir durum olduğunu kendine söyledin. Dolayısıyla herkes gibi aslında sen de hayatta bazen bencil gözlüklerle bakabiliyorsun. Herkes gibi sen de kendini düşünebiliyorsun, öyle değil mi? İşte bazen unuttuğun kısımsa şu oluyor. Diğer insanlar da hayatta bunu yapıyor. Kendi hayatına odaklanabiliyor. Bazen kendi için senin isteklerini yok sayabiliyor. Sen ne kadar onlardan farklı şeyler beklesen de, farklı isteklerin olsa da onlardan senin beklentilerine bencilce yanıt verebiliyorlar. Tabii ki bu insan olmanın aslında evrensel sabit bir getirisi ama sen sürekli insanlardan beklentilerini üst bir noktada tutarsan, yani sürekli beklenti içinde yaşarsan aslında kendi hayatını da bir noktada kaçırmış oluyorsun. Çünkü bazen onların o bencilce beklentilerine yanıt vermiş oluyorsun. Aslında diğer insanlar da senin gibi sınırlarını korumaya çalışıyor. Onlar da senin gibi bazı noktalarda ben merkezci düşünebiliyor. Keza Yani olması gereken de bu zaten. Ama sen o insanlardan sürekli böyle üst noktada bir beklenti içinde yaşadığında ve o beklentilerinin karşılığını bir şekilde göremediğinde bir süre sonra bu beklentilerin öfkeye dönüşüyor. Neden benim isteklerime yanıt vermiyor? Neden beni geri çeviriyor? Neden beni hiç düşünmüyor? Gibi düşüncelerle kendini öfkeyle doldurmaya başlıyorsun. Öfkeleniyorsun, kendi içini yiyorsun. Çünkü yok sayıldığını düşünüyorsun aslında. Özetle aslında böyle düşünmene sebep olan ve senin öfkelenmene sebep olan şey de senin diğer insanlardan beklentilerin. Bu yüzden diğer insanlardan o beklentilerini biraz kısman gerekiyor hayatta. Gerçekten hayatın anlamlı ve doğru yaşayabilmen için. Kendini bu süreçte daha çok yönel. Bu bakış açısına sahip olursan eğer hayatın boyunca hayatına giren, çıkan, o teğet geçen insanların sende yarattığı o duygusal yük de zamanla azalmaya başlayacak. Çünkü merkeze kendini konumlandıracaksın. Birçok şeyi kendin için yapacaksın. Bu da finalde kendin olabilme cesaretini arttıracak. Bir diğer bakış açısı da şu. Hayatta bazen acı çekmek, üzülmek veya hayal kırıklığına uğramak yaşamın kaçınılmaz bir gerçeği. Ama sen sürekli o acıdan kaçtığında aslında yaşamın diğer o bütün renklerini de gözden kaçırmış oluyorsun. Mesela insanlarla konuştuğumda hep üzülmekten kaçmaya çalışıyorlar. Elbette ki bu çok normal bu arada. Çünkü biz de acı veren şeylerden uzak durmaya çalışıyoruz değil mi? Çok basit bir matematik. Ama bunu bir süre sonra alışkanlık haline getirdiğinde, yani acılarınla dürüstçe yüzleşmediğinde aslında fark etmeden hayat kaliteni de düşürmüş oluyorsun. Örneğin seninle bir oyun oynadığımızı düşün. Tamam mı? Sana her gülümsediğinde çok sevdiğim bir hediye vereyim. Mesela bu hediye bir pasta olsun. Her güldüğünde sana sürekli böyle kırmızı ve çilekli bir pasta vereyim. İçinde sevmediğin, yediğinde seni rahatsız eden hiçbir şey de olmasın bu pastada. Kulağa çok güzel geliyordur eminim. Ama birkaç tane aynı veya benzer pastadan yediğinde bıkacaksın ve o çok sevdiğin şey artık eskisi gibi çekici gelmeyecek sana. Çünkü o tada alışacaksın, onu görmeye bile tahammül edemeyeceksin bir süre sonra. Ama sana beğenmediğin bir pastayı verdiğimi düşün. O sevdiğin pastayı özlemeye de başlarsın değil mi? Ve onun değerini belki çok daha iyi özümsersin. Acıdan kaçmaya çalışmak aslında hayat kalitemizi de işte böyle düşürüyor. Bir süre sonra hayattaki o güçlü renkler senin için silinmeye başlıyor. Yani kendine aslında sahte bir mutluluk rüyası yaratıyorsun özetle. Dolayısıyla acı çekmenin de, üzülmenin de, hayal kırıklığına uğramanın da yaşamın temel bir dinamiği olduğunu ve ondan kaçmaman gerektiğini sıklıkla kendine hatırlatman gerekiyor. Senden şu sorulara yanıt vermeni istiyorum. Hayattaki rolün ne? Rotan neresi? Nereye doğru ilerliyorsun? Neyi amaçlıyorsun? Birçoğumuz gözümüzü açarız. O gün için hazırlanırız, yapılması gereken şeyleri yaparız, günü bitirir ve daha sonra da uyuruz. Bu rutin içinde de genellikle resmin o büyük parçasını göremeyiz. Her zaman bir sonraki adımı planlamaktan o büyük hedeflerimizi kısa süreli planlara indirgeriz. Bu da uzun vadede yapacaklarımızı etkiler. Belki bu durumu sen de çokça yaşıyorsun ve o rotanı kaybettin. O zaman bunu tekrar hatırlamaya ihtiyacın var.
İlerlediğin yaşam yolculuğunda eğer seni sen yapan şeylerden uzaklaşarak ilerliyorsan bu da rotanı kaybetmene sebep olur. Neden? Çünkü yola çıkarken aslında hedeflediğin şeyler genellikle senin kişisel özelliklerini de içinde barındırır. Ama eğer sen kişisel özelliklerini de yok sayarak yalnızca bir koşturma içindeysen orada kaybolman da kaçınılmaz olur. Bu yüzden her zaman amacını, yani o büyük resmi kendine hatırlatman gerekiyor. Mesela yıllar boyunca kendi işini kurma hayaliyle okuyan ve kendini geliştiren birisin diyelim. Mezun olduktan sonra da bir iş yerine girdin ve orada sürekli terfi aldın böyle küçük küçük. Bu süreçte de işlerin yoğunlaştı. Zamanla da böyle daha fazla sorumluluk almaya başladın. Bu koşturmacanın içine ne oldu? Neyi hedeflediğini, nereye varmak istediğini unuttun ve o rotanı kaybettin. Rotandan saptın. Her gün işe gidip gelen, sürekli toplantılara girip çıkan biri haline dönüştün. Sonuç olarak da o büyük hedeflere bakmayı unuttun ve kendine günlük planlarla ilerlediğin bir hayat kurdun. Sana her zaman büyük resmi görmelisin diyemem. Tabii ki de küçük planlar içinde kaybolacaksın. Tabii ki de orada kendini rahatsız hissedeceksin. Hissetmen de gerekiyor zaten. Ama diyelim bir ressamsın ve kocaman bir resim çiziyorsun. Sen fırçanla o resmi boyamıyorsan amacından da uzaklaşmışsın demektir. Bu da senin kaybolmuş hissetmene sebep olur. Dolayısıyla hayat yolculuğunun nereye doğru olduğunu unutmadan, ulaşmak istediğinle yaptığın arasında çok fazla boşluk bırakmadan ilerlemen gerekiyor hayatta. Diyelim bir sene boyunca bir kampta kalacaksın. O kamptaki herkes de bir müzisyen olsun ama senin de müzikle aran çok da iyi olmasın. Orada ne yaparsın? Düşünsene, diğerleri sürekli müzikle ilgili konuşuyor, şarkılar söylüyor, yeni besteler yapıyor. Belki birkaç gün yalnız kalmayı tercih edersin ama bir süre sonra ondan da bıkarsın. Kendi kendine kalmak seni duygusal bir boşluğa düşürür çünkü. Yapman gereken şey ne peki? Oraya bir şekilde ayak uydurman. Günümüz modern dünyasının da aslında en önde gelen kurallarından birisi bu. Değişime karşı direnmek yerine onu kabul et. Herkes gibi sen de bir şekilde kendi içinde bir değişime karşı direniyorsun. Neden bunu yapıyorsun? Belki değişimin ne getireceğini bilmiyorsun ve bunu seni korkutuyor. Belki o konfor alanından çıkmak sana kaygı veriyor. Başarısız olacağından korkuyorsun. Bunlar da senin değişime karşı direnç göstermene sebep oluyor. Bu yüzden de hayatındaki değişimi kabul etmen gerekiyor bir noktada. Daha sağlıklı ve dengeli bir hayat yaşamak istiyorsan eğer bu bakış açısıyla hareket etmen lazım. Değişimle birlikte hayatındaki yenilikler ve fırsatlar senin daha heyecan dolu, böyle tatminkar bir hayat yaşamanı sağlayacak. Mesela evini çok seviyorsun ve orada kendini çok iyi hissediyorsun. Ama iş için de böyle başka bir yere taşınmak zorunda kaldın. Bu noktada kontrol kaybetmiş gibi hissedersin, öyle değil mi? Çünkü evinin bir düzeni var, orada her şeyin nerede olduğunu biliyorsun. Taşınmak da hayatında birçok belirsizliği beraberinde getiriyor. Ama eğer sen e, yeni taşındığın evle ilgili sürekli içinde bir tartışma yaşıyorsan, sürekli o değişikliğe direniyorsan orada asla mutlu olamazsın. Orayı asla kendi evin gibi benimseyemezsin.
O yüzden değişime direnmeyi, onu itmeyi bırak. Değişimi kabul et, değişime ayak uydur. Çünkü hayatta her şey değişiyor. İşte bir gördüğün bir belki bir daha göremiyorsun. Çünkü zamanla değişmiş oluyor. Bir gördüğün bir insan yarın farklı bir insan olmuş oluyor. Ama sen kendi içinde, kendi hayatın içerisinde kurduğun o sabit şeyleri değiştirmezsen, değişime karşı sürekli direnirsen bu sana mutsuzluk verecektir. Dolayısıyla değişime karşı asla direnç gösterme. Onu kabul et ve onunla yoluna devam et. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Hayat pembe gözlüklerle bakılacak kadar basit değil ama karamsarlıkla da yaklaşılacak kadar karanlık değil. Gerçekçi bir bakış açısı seni hem güçlendirir ruhsal olarak hem de sana daha tatmin edici bir yaşam sunar. Bu beş yaklaşımı hayatına dahil ettiğinde kendini daha iyi tanıyacaksın. Çevrendeki değişimlere daha uyumlu hale geleceksin. Daha kaliteli bir yaşam sürdüğünü göreceksin. Ve unutma ki dönüşüm her zaman içeriden başlar. Musmutlu, çok güzel bir hayat yaşaman dileğiyle. Kendine iyi bak.